Arkadaşlar ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte e, e, futbol birinci bölümümüzü çekiyoruz. Kasmalar bana e, yorumlarda önerilerinizi isterim. Evet, ligimde Fenerbahçe ve birinciyim. Fenerbahçe ile. Kadrom bu şekilde. Kadrom niye bu şekilde abi? Trent Alex Arnold'u almadım mı? Aldım ama cezalıydı, o yüzden Kayseri oynatmak zorunda kaldım. Kaykay'ı da oynatamadım bu diziliş oyunu için. Neyse. E, maçımı mı yenmiştim. Gençler profesyonelde beş bir yendim. E, şimdi
Benim çocuğum oldu ne yapıyor?
neyse geç kalmışsam da gol olduran birazcık bugün çok kasıyoruz abicim.
Böyle ıslak. Anne anne.
Ortaya vurdum ve gol. Anne sessiz olma. Video çekiyorum. İki tane kaldı. Ve yirmi sekiz tane kaldı. Evet, ödül aldım. E bu arada e, ben şu ah, e, şu reklamlı ödülleri alamıyorum, bilmiyorum. Niye olmuyor bilmiyorum. Neyse. Oyun planında Hazard var. Hazard dedim lan bu. Eden Hazard, tamam. Yaptım ama otomatik seçimde birazcık bastım.
Pasta yapalım mı? Hayır.
Şu an beş oldu, o yüzden
Ay şarkı.
çalışkan. Dur, rastgele o zaman. Seviye antrenmanı yapmam lazım. Şuradan bari yap.
Arkadaşlar ben pasta yapacağım.
Heh. Neymar'a yapamıyoruz. Beyler telif yiyeceğim, video çekiyorum. Beyler video çekiyorum, video video. Telif yiyeceğim, para kazanamayacağım videodan.
Ben bunu aldı, gördün mü? Gördüm, gördüm. Anladık, anladık.
Evet arkadaşlar.
Bunları alalım, bunları da nasıl yiyeceğiz? Bizim için doğum günü pastamızı ne yapıyor lazım?
Birazcık
Çok da çok üzülmüş.
bence
Bunu pasta yapacağım evde yani.
maç yapak.
Çok üzülmüş sonra.
Yok yapmayak hatta.
Az önce bunu
Kadromu geliştirmem lazım. Ne yapmam lazım? Şimdi arkadaşlar ben paket açacağım.
Kokulardı. Ben yapmamıştım, üzülmüştü.
Param yok.
Bütün hiç yapmamıştım.
Şuradan e, almaya çalışıyorum da param yok.
Üzüldü hemen. Ama şimdi yapmam lazım ya. Neyse. Daha iyi olabilir ya. Bir şey olmaz.
Allah'ım inşallah.
Bunlardan da
Acaba kurtar gelir, amin.
öyle bunlar daha çok şeyleri de alalım. Bu da bizim
Boş ya.
lazım biraz biraz. Bu da ondan şöyle ondan böyle yerde
Bir daha açıyorum arkadaşlar.
yerde şöyle
seksen bir. Neyse arkadaşlar biz bu paketi bayağı açtık.
böyle
Güzel oyuncular aslında geldi ya. Bunları e, seviye antrenmanı yapsak güçlenirler bence.
orta güzel olsa
Çünkü e, bayağı güçlendireceğim.
olsun, çok güzel olsun. Anda dedi.
Özellikle şunu birazcık güçlendirmek lazım.
Anda dedi.
Yok, seviye antrenmanı param kalmadı.
Nihayet dedeklerimi şeylerimizi alıyoruz. Bu bize gerek olabilir.
Oyuncu yönlendirmesi öyle tavsiye edilen.
Bunlar var mı? Bunlar her yer koku oldu ya. Bunu yap.
Neyse arkadaşlar gelmedi.
Şöyle. Her yer koku oldu. Koka koka. Koka kokuyor koka.
O zaman arkadaşlar
Dokunmayalım. Sonra yakacağız.
buraya niye sizinle V S atmak istiyorum.
Bu da çakmak olsun bu da ama çakmak olsun bu.
Buraya takım. İsteyen gelsin.
Bakın çiçekler şeyler var.
Kursun.
Onu alalım.
Ve YouTube'a gelip bu videoyu yazsın.
Elbise yapmak.
Yazsın şeyini. Ee, oda numarasını.
Bir tane
Geliyorum ve maç yapıyoruz. Penaltılar ve uzatmaları açın.
bayağı.
Neyse ligimi oynayalım.
Nasıl olacak ya? Ne pasta yapıyoruz böyle.
Şeytanın kutlu olsun demiştim.
O Allah. Dur. O portakalı soydum. Dur. Port portakalı soydum.
İşte
Başucuma koydum. Ben bir ya uydurmadım.
Bakalım çiçekler. Çiçekler. Besleyelim biraz.
Şimdi.
Şimdi atalım. Çiçeklere karşı oldu.
Evet, ilk maç on bir sıfır altı üç bir iki sıfır on iki sıfır beş sıfır üç sıfır dört üç üç sıfır yenelim kuzenim dört üç üç bir on yedi sıfır dört sıfır iki iki beş üç sıfır iki bir beş bir ve rakibim.
Ama bunun koyalım. Sesini topla çakmakla şimdi sıkayalım. İki doğdun Beyda. İki doğdun Beyda. İki doğdun.
Dur.
İki doğdun. Tıklayın
O Allah'ın dediği dur. O Allah'ın dediği olacaktır.
İki doğdun.
İşte iki bir yendiğim maç Antalyaspor.
İki doğdun. İki doğdun.
<coughs> Yeniliyordum. bir sıfır ama iki bir yaptım.
Tıklayın sana. Şimdi makineye koyalım.
Lan Messi niye orta sahadan oynar?
Sonra şeyi şunu
Bir Valverde'yi oynatak.
koyalım bari.
Valverde de çok az oynadığım birisi. Bakayım kaç maç.
Neyim?
Ama oynatmıştım ama hep çıkardım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu arada ben de Türkçe inanmıyorsanız.
Mücadele bizi bekliyor. Gerçekten de keyifli bir futbol maçı olacak.
Ama ben e, ses açmıyorum. Çünkü ben
Bu pastayı
Fenerbahçe Göztepe'ye karşı Heliton, Morris, Federico Valverde.
sonra böyle saklamalar koyacağız. Bir. Şimdi şunları hadi
<coughs> Guardiola'ya girdi.
hadi tamam.
Abi hiçbir şey yok ya.
Çiçekler
Defans oyna. Aha yedik galiba. Oh.
oldu.
Robertson.
İşte şimdi
Robertson Deniz.
Beydan'ın önünde olsun. Beydan'ın dışına çıkıyor.
Federico Valverde.
Eğer sen bunu duy tamam mı masa?
Heh, offside.
Olacak. Bulabilirsin taş.
Arkadaşlar skor tahmininiz bu maç?
Ama bu pastayı bozamam.
Ama izleyip de böyle izlemek yok ha. Direkt yazacağınız. Videoyu durdurup yazacağınız.
Van Dijk. Pası Valverde. Valverde Harry Kane.
Bu adam muhtemelen şimdiye kadar gördüğünüz en çirkin. Çoğu insan önce eti yerken o her zaman doğrudan kemiğe dalır.
Gvardiol kay. Aha yedik.
Başladığı an sonunda dayanamadı.
Kim öyle dokundu? Van Dijk dokunmuş.
Olanlar sizi gerçekten şaşkına çevirecek.
Lan yiyorduk oğlum. Az kalsın küfür edecektim Van Dijk'a. Gol olsaydı da tuttu bizimkisi. Bir de pas vermiştim. Allah'tan pas vermiş.
Ben ha.
Yoksa o goldü. Aha. Camavinga. Şimdi Cengiz olmadı. Trent Alexander-Arnold. Cengiz vuramıyor.
Şimdi başla. Beyler şu anda pasta
Şimdi Harry Kane'e nefis top.
daha şu anda fırında fırında pişecek.
Arkadaşlar benim e, şurada oynatacağım. Camavinga'yı daha iyi olur.
Aa işte.
Offside. Penaltı olsaydı zaten küfür etmiştim şu an. Sonra e, penaltı oldu da. Hay ben sen... Hayat şaşırtır zaten. Aha.
İki,
Beyler otuz beşe girdik. Hala gol yok.
iki, dört, beş.
Allah'tan Donnarumma kaleci yoksa şu an beş sıfır olmuştu.
Aa, bir dakika ben taşık yapacağım.
Aha Cengiz'e doğru.
Alayım ama. Al al.
Camavinga'ya vermem lazım. Bir tane özelliği var da bizim menajerin. Bu arada benim bir sürü menajerim var. Tedes, Fatih Sultan Tedesco, Okan Buruk, Jose Mourinho. Bir de e, şu anki olanı. Aha Cengiz aldı. Vallahi Cengiz aldı. Cengiz. Harry Kane. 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 Harry Kane.
Arkadaşlar elli abone yapın, canlı yayın açacağım. Yani açayım mı açmayayım mı? elli abone yapın. Canlı yayın yapayım mı yapmayayım mı?
Şeyinde. Dedim sana kaşıklar beyda. Hadi sana.
Arkadaşlar gerçekten zor oluyor.
Ve ben pastayı ben yaptım ben. Ben yaptım.
Arkadaşlar bu arada ben Başakşehir'i yenmiştim.
Ye.
Oyundan çıkmışımdır.
Al bakalım.
Uyuyacaktım, oyundan belki çıkmıştır. O yüzden üç sıfır yenilmiş anlamına gelir. Yoksa ben arkadaşlar normalde e, e, şey yapmıştım. Bir de ben Eyüpspor'a yenilmedim.
Ben
Ona bir tane kuzenimin kuzeni geldi. İşte onun kuzeni sekiz yaşında, iki bin on yedi doğumlu, üçüncü sınıf. Ben yedi buçuk yaşındayım. ikinci sınıfım. YouTube'a birinci sınıfken başladım. Hatta YouTube'a okula gitmeden önce başlamıştım. Ha, hayır, hayır doğru. He, öyle başlamıştım. Ama bu kalan değildi yani arkadaşlar. beş yaş başlamıştım. Onu da e, hiç video yüklemedim.
Ama
Çekmeye çalıştım ama e, bu uygulamayı gördüğümde artık böyle oldu.
yersin sen sonra. Şimdi Tırhan'ın tukları
Eski kalanımı bulmaya çalışıyorum. İsmi Neşide Koç.
var.
Çünkü annemin videoları.
Yapma be.
Aa, Ahmet Koç'tu, Ahmet Koç'tu. Niye hatırlıyorum? Çünkü benim de telefon.
Ne yapacak ne ha? Sen tıklarım ya. Şey hepsini.
Hatta annemin de evet. Çünkü arkadaşlar o zamanlar ben de benim ama benim de normalde telefon komple benim de hem de.
Ay dedim.
Aha yedik.
Bir şey olmaz ya böyle, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Of. Arkadaşlar kaleci olmak. Ben kaleci olsaydım burada hiç şut yemezdim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Benim zaten hayalim kaleci olmak.
Bana. Annem kızmadan sonra.
Harry Kane.
Annem
Nasıl sarı kart lan Van Dijk'a? Abi ne yapmış ya? Adama topa vurmuş ya. Topa vurmuş abi ya. Neyse adamlardan başlayalım.
biz anne o şeyden çıkartır mısın ya? Orada o
Aha yiyeceğiz. Van Dijk. Van Dijk. Aha, sıçtık bu sefer. Sıçtım minik kurbağa. Sıçtım minik kurbağa.
Ya.
Harry Kane'e gelmiyor top.
Anne, anne.
Arkadaşlar maç galiba bir sıfır bitecek. Bu arada arkadaşlar skor tahmini yapın ha. Yapmazsanız sıçarım ağzınızı. Bu arada arkadaşlar editleyeceğim videoyu.
Ben de gidemedim.
Aha yiyeceğiz. Son dakikalar Trent Alexander-Arnold. Topu tutuyor.
Dışarıda
Foul yapmak zorundayım arkadaşlar. Sarı kart, sarı kart. Van Dijk yaptı kırmızı kart.
Dışarıda oynuyordu ben de.
İsmail yedi. Ve ben de Salah'ı var. Salah, Şalay falan. Salah'ı var.
Diyem ki kapı.
Petkovic alacaktım. Petkovic alamadım. Yerine ama e, şey aldım. İsmini unuttum lan.
Çık orada pislik var.
<laughs> Gir lan.
Çık. Çık.
Bakavyo yuduk.
Oğlum.
Allah'tan kaleciyi çıkardım. Allah'tan da çok kötü orada.
Anne orada pislik
Burada işte burada üstünde Dzeko form, Dzeko yazan rafında Fenerbahçe forması var. Bunu beş yaşındayken, dört, altı beş yaşındayken falan almıştım.
var. Four, three, four, three, five, three, five, five.
Evet, bir sıfır yendik.
Buraya elmalarımızı
Tabii e, bir daha en iyi oyuncu. Evet arkadaşlar.
elmaları koyalım. Diğer yere çilekleri koyalım.
Bayağı arkadaşlar kastım.
Gerçekten var.
Baba.
Ve son Ahmet uyandın
Üzerine.
Aha otuz dört'e.
mı?
Ben yirmi altıya kadar gelmişim.
Sana bir şey soracağım. Mehmet sana bir şey sormuş. Eh Ahmet uyandın mı?
Ne demek?
Dedirtmiş.
Ver bakayım.
Mesaj geldi. Sen Benim telefonumdan.
Göster. Böyle versene telefonuna bakacağım.
Annemde. Annem.
Annemden istesene beş dakika.
Yok.
He istiyorum.
Anne ben Defne istiyor. Al.
Ya o kesin yalandır ya.
Yok yalan değil. Doğru muymuş?
İyi ki doğdun Hele. İyi ki doğdun Ella. Yetmiş.
Harbi göndermiş.
<laughs> Bak biz de uyumuşlar. Biz de uyumuşlar. Şimdi biz de yeni uyudular, uyudular.
Şimdi şuraya elmaları koyalım.
Duydun mu? Yalandır işte.
Şu mama çıkartalım. Şuraya elmaları koyalım.
Sabah oldu. Gördün mü? Ben de.
Abi sen attın.
Ağzını siktirdi.
Harbi değil, harbi. Tamam alın. İşte bir şeyle e, ulaştım, uğraştım.
Şuraya da çilekleri koyalım.
Jeton aldık, aha. Aha beş beş kaleş.
Gerçekten Beyda. Sonra sana göstereyim mi ben de?
Takımı güçlendireceğim. Beş takımı göstereceğim.
<laughs> Komik mi? Mı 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 mı.
Bir daha izleyeceğim.
O bizim evimizmiş. Ya bunu onu verin.
Kayseri'nin kaç oğlum bakalım bebeğim.
Yatıyor.
<laughs> Çok komik.
Aha daha güzel oldu. Neyse arkadaşlar, nasıl kadro? Hatta menajerlere bakın. Jose e, bu da bana Okan Buruk kaç yaşında? elli iki.
Valla.
elli iki yaş. Yaş elli iki Okan Buruk. Oyun yalandan yapmış.
Ahmet Sahur.
Tedesco kırk.
Ahmet T V.
Jose Mourinho altmış iki.
Vallahi vallahi.
Okan Buruk elli iki, bu kaç? kırk beş.
Ay ben dizdim ya.
Okan nasıl elli iki am?
Ben dizdim Beyda.
Jose Mourinho altmış iki olduğuna zaten ben
Tane.
Ahmet.
Bana sen pasta yaptın bana.
anladım. Adam zaten.
Hı hı.
Canım Beyda. Bana yedireceğim mi?
Evet, hepinize
Bir tane.
Böyle.
bye.